Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoda size Microsoft Excel programında hücrelerimize nasıl liste özelliği kazandırırız ve listemizde seçtiğimiz değere göre hücremizin rengini nasıl değiştirebiliriz, bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsak videomuza geçebiliriz. Örneğin ben size böyle bir liste oluşturdum ve bu listede iki farklı liste oluşturma biçiminden bahsedeceğim. Bu durum bir listesinde bu liste içerisinde seçtiğim değerlerin hepsini doğrudan kendim yazdım. Yani ben burada devam, iptal, başlamadı şeklinde tıkladığım zaman herhangi bir kaynaktan veri çekmiyorum. Ama durum iki listesinde bu verilerin hepsini şuradaki hücrelerden çektiriyorum. Gelin bunu nasıl yaptığımıza beraber bakalım. Öncelikle durum bir listesinin aynısını buraya yapayım. Şöyle kontrol C dedim. Tablomu buraya kopyalıyorum. Ve içerisindeki her bir değeri şimdilik siliyorum. Hatta şuradaki boş hücrelerimle aynı olmasını istiyorum. Sadece tablo özelliği kazandıracağım buna. Bir kenarlık ekledim. Şurayı da genişlettim. Şimdi bu kısmın içerisine liste özelliği kazandıracağım. Bunu yapmak için ne yapacağız? A hücresinin karşısına geleceğiz. Durum listesi birin hemen altındaki bu hücreyi tıklıyorum. Ardından data kısmına gidiyorum. Üstteki menüde data kısmına gidiyorum. Burada Data Tools'un hemen altında Data Validation var. Buradaki butona tıklıyorum. Ardından Data Validation butonuna basıyorum ve karşıma böyle bir Data Validation penceresi açılıyor. Settings kısmının hemen altında Validation kriter kısmı var. Burada da Allow kısmı var. Allow'a tıkladığım zaman hemen altında liste butonunu görüyorsunuz. Liste butonu içerisine geldiğimde burada source yani kaynak kısmına geliyorum ve benim listemde görünmesini istediğim bütün değerleri buraya yazıyorum. Örnek neler var? Tamam var. Tamam yazdıktan sonra bir sonraki değeri tanımlamak için noktalı virgül koyuyorum. Devam yazıyorum. Noktalı virgül. Mouse'umun imlecini şöyle kenara çektim. İptal yazıyorum. Ve son olarak başlamadı. Siz isterseniz farklı değerlerde buraya ihtiyacınıza göre koyabilirsiniz. Tamam, devam, iptal, başlamadı şeklindeki değerlerimi yazdım. Her birinin arasına noktalı virgül koydum ve OK butonuna bastım. Şimdi göreceğiniz gibi hücremin üzerine tıkladığım zaman ok işareti geliyor ve alttaki hücrelerde henüz böyle bir işaret gelmedi. O yüzden hücremin üzerine tıkladım ve tamam butonuna bastım. Gördüğünüz gibi herhangi bir renklenme olmuyor ama az önce listeye işlemiş olduğum bütün değerler karşıma geliyor. Şimdi bir de Conditional Formatting özelliğini yani koşullu biçimlendirme özelliğini kullanalım. Listede seçtiğimiz değere göre de hücremiz renklensin. Bunu yapmak için ne yapıyorum? Hücremi seçiyorum. Home sekmesinin altında burada Conditional Formatting kısmı var. Burada Styles kategorisi içerisinde yer alıyor. Conditional Formatting butonuna bastım ve şurada Highlight Cells Rules kısmı var. Hemen altında Equal to var. Yani bu hücrenin değeri bir değere eşit olduğu zaman hemen karşısındaki formatı uygulayacak. Yani benim hücrem tamam değerini içeriyorsa şayet ben green olmasını istiyorum. Yani green fill Yeşil renge boyayacak ve yazı da koyu e, yeşil text olmuş olacak. OK diyorum. Şimdi tamamı bir deneyelim. Gördüğünüz gibi tamam seçtiğim zaman hücremin rengi yeşil, içerisindeki text ise, yazı ise koyu yeşil oldu. Hemen formatımı oluşturmaya devam ediyorum. Equal to kısmına tekrardan geldim. Bu sefer hücremde iptal değerini gördüğüm zaman hücremdeki rengin şöyle light red fill olmasını istiyorum. Ve devam ediyorum conditional formatting'e. Equal to kısmına geldim. Bu sefer devam yazdım. Yani devam değeri içerdiği zaman hücremin rengi sarı olsun istiyorum. Tekrardan geldim. Son olarak başlamadı. Başlamadı yazıyorum. Ve rengini de şurada light red fill özelliğiyle tanımlıyorum. Bunları yaptığımda hemen renklerimi deniyorum. İptal dediğim ve başlamadı dedim. Evet. Formatımızı oluşturmuş olduk. Ve buradaki formatı ve içerisindeki bütün liste özelliğini aşağıdaki hücrelere uygulamak istiyorum. Bunu yaptım ve şu an bu değerlerin hepsi birebir kopyalanmış oldu. Bunları seçip hemen istersem klavyemden delete butonuna basarak bunları temizleyebilirim. Ve hücrem boş değerde olduğu için herhangi bir renge boyanmış oluyor. Sonrasında gelip bunu devam yapabiliyorum. Yine iptal diyebiliyorum ve başlamadı diyebiliyorum. Bir tane de tamam ekleyelim buraya. Aşağıya kadar dolduralım hatta şöyle. Devam. Tamam. Bir tane daha tamam. Ve son olarak bir tane de iptal koyalım. Burada görmüş olduğunuz değerlerin hepsini ben source kısmında, yani data validation altındaki liste özelliğinde source kısmında manuel elle doldurdum ve herhangi bir kaynaktan bu veriyi çekmiyorum. Şimdi bu kısmın aynısını yan tarafa kopyalayalım. Yine hücremizi genişletelim ve buna durum listesi iki diyorum. Çünkü bundaki değerlerimi farklı yerden alacağım. Şimdi siliyorum bunların hepsini. Hatta şunu şöyle yapalım. İçerisindeki değerleri komple boşalttım ve kenarlık ekledim her hücreme. Ardından geldim buraya. Şuradaki data kısmına tıkladım. Tekrardan data sekmesinin altında Data Tools kategorisi içerisinde yine Data Validation var. Burayı tekrardan geldim. Az önce yaptığım gibi yine Settings'in altındaki listeyi seçtim. Bu sefer Source kısmına geldiğimde mouse'umla daha önceden eğer burada hücrelerin içerisinde görünmesini istediğim bir liste sıralaması varsa bir hücre bölgesinden, bir alandan bunu seçiyorum. Mesela tamamdan devam, iptal, başlamadıya kadar olan şurada F üçten şöyle F altıya kadar olan aralık. F üçten F altıya kadar olan aralığı burada seçmiş oldum. Dikkat edin, burada eşittir ve şurada dolar işareti, yani buradaki bütün değerlerin hepsini kilitledi benim için. Bu değerlerin hepsini bir source, yani bir kaynaktan tanımladım. OK diyerek devam ediyorum. Şimdi tekrardan tamam diyorum. Bu hücrenin içerisindeki bütün değerleri ne yapacağım? Yine aşağı doğru sürükleyip uygulayacağım. Ve içerisini şöyle boşalttım tekrardan. Sonrasında geldim. Yine devam.
İptal, başlamadı şeklinde bu değerleri şöyle kopyalıyorum. Hatta şu bölgeye birebir Ctrl C, Ctrl V diyorum ve en alttaki satıra da devam olarak işaretleyip bırakıyorum. Hatta tamam olsun. Ve buradaki formatın aynısını uygulamak için yan tarafa, yani renk formatının aynısını uygulamak için tekrardan bir conditional formatting e, sıralaması, uygulaması yapmıyorum. Hemen Format Painter var. Buna tıklıyorum. Home sekmesinin altında Format Painter var. Buna tıklıyorum. Ve mouse'umla yukarıdan aşağıya bu hücrelerimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu an hücremin içerisindeki değerler yine source olarak buradan geliyor ve format kısmı da otomatik olarak soldan sağa ne yapmış oldum? Formatı da kopyalamış oldum. Ama şimdi dikkat edin, bir şey yapacağım. Buradaki source, şuradaki source silinirse şayet ben bir daha hücreme tıkladığım zaman, örnek veriyorum burada değer seçmek için, gördüğünüz gibi source kaybolduğu için herhangi bir değer artık seçemiyorum. Ne yapacağız? O yüzden source'u silmeyeceğiz. Eğer buradaki source'u hücrelerinizin içerisinde karışıklık yaratmaması için görünmesini istemiyorsanız böyle bunu tanımladığınız yeri değiştirip başka bir alana alabilirsiniz. Şöyle kenarda dursun istiyorsanız burada durabilir. Mesela geldim buraya. Tekrardan devam dedim. Tamam dedim. Dikkat edin, source'umun, yani bu listemde tanımladığım bu değerlerin hepsini başka bir alana kaydırdım. Ama yine de buradaki değerlerim değişmedi. Yani silinmedi. Ama dikkat edin, yine bu kaynaktan ben bunları sildiğim zaman bir dahaki seçimimde bunları göremeyeceğim. O yüzden bunları böyle sayfamda göze çarpmayan bir alana aldım. Hatta görünmesini de istemiyorsak ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki rengini, yazı rengini beyaza büründüreceğim ve artık görünmez değerler burada kalmış oldu. Sonrasında ne yapacağım? Bunu tekrardan görmek istediğim zaman böyle üzerine geleceğim ve işaretleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi data validation özelliği, yani hücreye liste özelliği kazandırmayı görmüş olduk ve listemizi iki farklı şekilde yaptık. Birincisi direkt elle girdim. İkincisi ise bir source'tan veri çektirdim. Yani şurada tamam, devam, iptal, başlamadı şeklinde kaynaklarımı çektim. Ayrıca buradaki değerlerime göre de hücremin farklı renklere sahip olmasını sağladım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.